Redüktör sektöründe yarım asrı aşkın süredir faaliyet gösteren Yılmaz Redüktör, geliştirdiği yeni teknolojileri ve yatırımlarıyla ürünlerini dünya sanayisinin ihtiyaçlarına sunuyor. Firma en son yeniliklerini İstanbul'da düzenlenen V I N Uluslararası Makine İmalatı ve Metal İşleme Teknolojileri Fuarı'nda görücüye çıkardı.
Türk sanayine katkıda bulunma vizyonuyla kurulduğu günden beri ürünleriyle katma değer yaratan ve uluslararası piyasalardaki rekabet gücünü artıran Yılmaz Redüktör, İstanbul W I N Uluslararası Makine İmalatı ve Metal İşleme Teknolojileri Fuarı'nda yeni ürünlerini ziyaretçilerine tanıttı.
Yılmaz Redüktör Türkiye'deki köklü sanayi kuruluşlarından birisi. Son dönemde de e, özellikle elektrik motorlar üretimine ağırlık verdi. Bir anlatır mısınız? Sektördeki yeriniz nedir? Ne tür bir ürün üretiyorsunuz?
Evet. Elektrik motoru redüktörün aslında ayrılmaz bir parçası. Redüktörler neredeyse tamamında mutlaka bir motor olmak zorunda. Dolayısıyla bu kombinasyonu tamamlamak için Yılmaz Redüktör yeni bir fabrika kurarak da elektrik motoru üretimine girmiş durumda.
Burada sizin yeni ürünleriniz var. Özellikle elektrik motorları. Bunlar hakkında bilgi verir misiniz?
Memnuniyetle. Yılmaz Redüktör'ün redüktör üretimine paralel olaraktan redüktörün ayrılmaz bir parçası olan elektrik motoru imalatına başlamış durumdayız. Elektrik motorları evimizdeki hidrofordan tutun da sanayideki her türlü makinede, asansörlerde, marangoz makinalarında kullanılan bir ürün. elli yıldır üretim yapan Yılmaz Redüktör, redüktörün ayrılmaz bir parçası olan elektrik motoru üretimine de girmiş durumda. Yaklaşık iki yıldır bu motoru üretmekteyiz.
Şu anda bir fuarda bu ürünleri sergiliyorsunuz. Ürünlere gelen ziyaretçilerin ilgisi nedir?
Müşterilerimize teknik özelliklerimizi, avantajlarımızı e, anlatıyoruz. E, yani memnuniyetle karşılıyorlar. Biz de bundan memnun oluyoruz.
Peki ihracatınız var mı bu ürünle ilgili?
E, ihracatımız e, Avrupa olmak üzere birçok yere, e, Orta, Orta Doğu'ya da e, ihracatımız e, belli miktarlarda var.
Üretiminin büyük bir bölümünü ihraç eden firma, yeni tesis yatırımları ve üretim kapasitesiyle Türkiye'de ve dünyada hızlı bir yapılanma içerisinde.
Yılmaz Redüktör bin dokuz yüz elli sekiz yılında kurulmuş bir firma. altmış üç yılından itibaren tamamen redüktör sektöründe seri üretime başlamış. Son zamanlardaki yatırımlarla ve üretim kapasitesiyle Avrupa'da ilk altı yedinci sırada üretim yapmaktayız.
Üretimimizin yüzde otuz beşini yurt dışına ihracat ediyoruz. Yaptığımız yatırımlarla elektrik motoru üretimine başladık. Çerkezköy'de yaklaşık yüz dönüm arazi üzerinde kırk bin metrekare kapalı alan yaptık. Buranın bir kısmında elektrik motoru üretimine başladık ve şu anda seri bir şekilde üretip kendi ürünlerimizde kullanıyoruz. Yakın zamanda da tamamen üret-, e, satışa atacağız, dışarıya satışa açacağız. E, diğer bir firmamız M E S Elektromekanik, e, yıllık seksen bin ton e, kapasiteye sahip bir e, fabrika devreye girmek üzere. iki üç ay içinde şu anda deneme dökümler yapılıyor. Mart ayında start vereceğimiz Almanya'da satış ofisi ve depo, yaklaşık altı yedi elemandan oluşan bir depomuz var. Diğer ülkelerde montaj ve e, depolar devreye giriyor yavaş yavaş. Daha çok Avrupa'ya satmaya çalışıyoruz. Bizim direkt ihracatımız yüzde otuz beş.
Sektörel bazda üretimleriyle iş ortaklarına alternatif çözümler sunan firma, teknolojik yenilikleri de yakından takip ediyor.
Makine sektörü kendisini ayakta tutmak için sürekli yenilik yapmak zorunda. Önümüzde gördüğümüz redüktör de sizin yeniliklerinizden.
Evet.
Ne özelliği var?
Şimdi e, bundan önceki yıllarda daha çok e, endüstriyel sektöründe e, genel ürünler üretiyorduk. Ama son birkaç yıldır artık sektörel bazlı ürünler üretmeye başladık. Bu ürünümüzde bizim kaldırma grubu dediğimiz vinçlerde, yüksek e, vinçlerde ve e, kullandığımız bir ürün, tasarladığımız bir ürün. Tasarımıyla her şeyiyle tamamen firmamıza ait olup diğer ürünlerden çok daha yüksek verim aldığımız e, bir ürün. Şu anda e, bu ürünle pazarda çok iddialıyız. Özellikle Avrupa ve Rusya bölgesine e, ihracatlarımız var. E, Türkiye'de bütün vinççiler yavaş yavaş alıp kullanmaya başladılar.
Dünya üzerindeki konumuna baktığımız zaman e, Orta Doğu'nun en büyük redüktör firmasıdır. Avrupa'da ilk yedi içindedir. Dünya üzerinde de ilk onuncu sırada yer almaktadır. Yüksek teknolojinin kullanıldığı ülkelerden biri olan Almanya'ya ihracat yapıyoruz. Bu da kalitemizin nereye geldiğinin bir göstergesi. Kullandığımız teknolojiler de dünya üzerinde kullanılan en yüksek teknolojilerle aynı.